Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Temu'dan sipariş verdiğim ürünlerim gelmiş. Şaka gibi çok erken geldi. Beklemiyordum. 8 Ağustos yazıyordu. Benimki biraz erken geldi. Bana torpil geçmişler herhalde. Oo. Yok yok, her şeyi almışım. Kalbi olan izlemesin. Bu ne? Bir adet paspas arkadaşlar. Linkini koyacağım. Ürünlerin linkini koyacağım. Paspas beklediğimden bir tık ince geldi. Neyse. Olsun, iş görür. Bir adet çanta askısı. Bunu asacağız. Birkaç tane çanta asacağız buraya. Baby'me şapka almıştım. Açmak istiyorum. Gerçekten çok güzelmiş. Ya. Çok minnoş değil mi? Bana bile olur ama bu ya sanki. Böyle miydi bu? Vallahi büyükmüş bu. Bunu kendime mi aldım acaba? Bu Mustafa'lara olur mu sizce? Bugün dış sesim var ama hiç konuşmuyor. Evet. Şunları çok uyguna aldım gerçekten. Bu tüylenme, yumaklanma olmasın diye çamaşırlarda. Yumaklanma ne ya? Tüylenme olmasın diye işte. Evet işte ondan. Siz anlayın beni. Oğluşuma kıyafet aldım ama kıyafetin poşeti bile çok güzel. Atamam ya. Bu poşeti atar mısınız siz? Atmazsınız. Bilerek çantalı aldım. Neden? Bayramlarda harçlık koysunlar diye. Sizin de aklınızda olsun arkadaşlar. Ya ama şortu biraz şey. Nasıl bir şort?
Naylonumsu mu?
Naylonumsu. Çok güzel. Tam da dış sesten aradığım performans. Ama o tişört çok güzelmiş.
Evet, tişört güzelmiş.
Tişört çok güzel. Çantasına da bakalım mı? Oğluşum paralarını buraya saklasın. Ama bunun şeyi yok. Fermuarı yokmuş ki. Tüh. İşte burada sınıfta kaldı. Neyse. Böyle takar. Buraya para koyduğunda ben cepçilerim onu artık. <laughs> Oğluşuma saklarım paralarını. Artık dondurma yemeye de başladı. Do do diyor. Do do. <laughs> Gerçekten çok güzelmiş ya. Bayıldım. Sadece şortuyla şey olmaması üzdü. Fermuarı olmaması üzdü. Bir tane daha takım almıştım. O da böyle gelmiş. İşte poşetleri bile güzel ya. Tam böyle tatillik. Giy çık. Çok güzel değil mi? Yeri de yumuşacık. Pamukluymuş. Oğluşuma kesenin ağzını açmışım birazcık ama gerçekten çok uygun fiyatlı aldım. Bunları buradan alamazdık bu kadar uygun fiyata.
Şu an bile fiyatları yükselmiştir. Şu an bile alamazsın Temu'dan.
Evet ama Temu'da şöyle bir şey var. Fiyat güncellemesi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O kadar güzel bir şey ki ben bayağı bir iade vere vere fiyat düzenlemesi yapa yapa neredeyse bunları beleşe getireceğim, az kaldı.
Yani beleş değildir ama en azından vergi ücretimizi sıfırlamış olabilirsin Sinemciğim.
Evet. Allah. Ya hep sen çeksene. <laughs> Dış sesim çok güzel bugün ama tacım da çok güzelmiş ya. Ama bunu nerede takacağım ki ben? Bence videoya böyle devam edebiliriz. Nasıl oldu?
Bence de çok güzel oldu. Böyle kalabilir.
Güzel mi? Tamam, birazcık kalsın.
Tişörtüne de uyumlu oldu. Maviş maviş.
Devam edelim o zaman. Bayıldım. Bayıldım. Her şeye bayılıyorum. <laughs> Şapkayı da takacağım birazdan. Kendime de bir sürü şapka aldım. Şapkam yoktu ya. Güneşte de yürüyüp duruyorum. Yandım yani. Zenciye döndüm. Ya şapkanın güzelliğini.
Evet, hem de kurdaleliymiş. Çok güzelmiş.
Çok güzel ya. Ya güzel alışverişler yaptım. Linkini ekleyeceğim. Fiyat düşünce kapın arkadaşlar. Şuna baksana. Ama benim kafama olur mu? Biraz önceki olduğuna göre bu da olur o zaman.
Bence olur.
Tacı çıkartacağım.
Tamam.
Tacın güzelliğine bak. Ya.
Evet, güzel oldu. Yakıştı.
Teşekkür ederim. Bundan sen de almışsın değil mi?
Evet, ondan ben de almıştım.
Bir tane daha mı şapka almışım? Yok, bu oğluşumun şapkası. Şapkalara doyamadım almaya. Çünkü şapkaların fiyatı gerçekten alacaktım. Çok uygundu.
Bu arada tacımızı çöpe atmayalım.
Tacı atamayız. Tacı neyse, şapkaları taktıktan sonra taçla devam edeceğiz yolumuza. Bu ikili şapka. Ben bunu iki tane mi aldım? Bak hem böyle oluyor.
Ay, rengine bittim.
Kaşıya.
Çok güzelmiş.
Hem böyle oluyor.
Çift taraflı kullanım.
Ya çok güzel değil mi?
Çok güzelmiş, evet.
Bana olmadı tabii. Biraz küçükmüş.
Tabii bence Mustafa Uğur'a denemek daha güzel olur.
Mustafa'nın rengine de çok güzel olur değil mi bu?
Evet, yakışır.
Neyse. Takım takım takarız bak. Bayıldım. Bakayım başka neler almışım. Bir tane daha şapka almışım. Şapkalara doyamadım aslında, alacağım da.
Bunu kendine mi aldın?
Bunu kendime aldım. Ama bu da Mustafa Uğur'un o şapkasıyla da uyumlu olur gibi. Ha, bu farklı bir şey. İpi de var. İpini atmayayım da çöpe.
Bunu nasıl yapacağım ki ben? Ha böyle.
Oo, çok şık oldunuz Sinem Hanım.
Güzel mi?
Güzelmiş.
Bunu tatilde takarız artık.
Evet.
Bunları tatilde takarız artık.
Elinizdeki ne acaba?
Elimde bir pembe bir havlu var herhalde. Öyle düşünüyorum. Bunun linkini de koyacağım. Şöyle ayıcığı da varmış. Allah'ım Allah'ım. Tatillerde böyle kafamızı dolayacağız. Saçımız kuruyacak. Çok da kuruyor yani. Aslında evde saçımı sürekli kurutuyorum. Bende migren var. Kurutmamak için, artık <laughs> fönlememek için bir çözüm yolu. Böyle havluları dolayacağım. Bir de böyle deneyeceğim bakalım. Evet. Bir tane çanta almışım. Kocaman.
Bitmeyen kargo yapmışlar.
<laughs> Temu beni mahvetti desem de inanmayın. İyi ki almışım, şunların güzelliğine bakın. Ya şu çantayı gerçekten rengine, ya şu an rengi güzel çıkıyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok güzelmiş rengi. Spora giderken spora da çok gidiyorum ya. Evde yapıyorum genelde. Şöyle. Yani gözlerini de göstereyim mi size? Kocaman bir çanta. Burada gözü var. Şu yanlarda gözleri var. <laughs> Bak. Şurada bir gözü var. Yani her yerde ayrı ayrı gözleri var. Spor çantası ama bunu ben çok amaçlı kullanacağım. Burada da bir şey var. Uzatmak için. Neyi var? Çok konuştuğum için söyleyemedim. Kulpu var diyeyim. Arkasında da bir tane gözü var. Hem böyle şöyleymiş gözü. Küçük bir göz. Evet arkadaşlar, bunu da bu yanına koyayım. Bir tane daha havlu almışım. Bunu açmıyorum. Havlunun aynısı. Sabunluk aldım. Öyle çok şeker bir sabunluk. Şöyle asacağım. Öyle kalacak. Açmama gerek yok herhalde. Linkini koyarım. Şöyle dolap içi düzenleyicileri aldım. Şekline bayıldığım için papatyalı böyle. Dolap içlerimizi bunlarla düzenleyeceğiz. Bu da bone. Saç bonesi arkadaşlar. Saçımıza takacağız. Bu da kurutma işlemi görecek yani. Uyurken saçımız ıslaksa en azından. Çok tatlı değil mi?
Evet, rengi çok güzelmiş.
Oğluşuma bir şapka daha geldi. Aman Allah'ım.
Şapkalara doyamamışsın.
Dedim ya, şapkalara bayıldım.
Bu alışverişin en çok tercih edilen ürünü şapka olmuş bence.
Bence
Ama bence şapkaların içerisinde en güzeli buymuş.
bu da çok güzel ya.
Bayıldım bunu.
Ben de bayıldım.
Renkleri, modeli çok güzelmiş. Şekli de çok güzel.
Şöyle yapalım. Kafada görün bir de. <laughs> Mustafa'ların kafasında görseniz daha iyi olur sanki. Bir tane daha mı? Aynı şapka mı? Muhtemelen bunu arkadaşımın oğluna almışımdır. <laughs> Kalsın. Açmayalım.
Hediye olsun.
Evet. Hangi arkadaşımın oğluna sürpriz olsun. <laughs> Muhtemelen o bu videoyu izleyecek ama
Yine mi şapka?
bu sefer kendime. Hani işine bir şey yok mu diyecekler ama <laughs> yok, bu sefer ya aslında aldım da o geç gelecek, öyle diyeyim. Ama bu şapka da çok şirin ve bu arkadan ayarlanabilir şapka.
Bu da güzelmiş.
Bu da güzel. Şöyle. Güzel oldu mu?
Evet, çok cici oldu.
Şapkalara da hala şapka çıkacak ve ben korkuyorum artık şapka açmaktan. Aa, bir tane de şöyle bir bone almışım. Bu da bonelere de doyamamışım ya gerçekten. Bunun rengi de ama çok güzel ve yeri yumuşacık.
Aldıkça almışsın.
Çok uygundu. Ekleyeceğim görün ama fiyatı artmış olabilir. Bir şey olmaz. İyi, elbet düşecektir. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Bendeki papatya aşkı. Bu arada Temu'daki alışverişim şey geldi. Hepsi gelmedi tabii ki şu anda. Hepsi bu değil. <laughs> Küçük küçük şöyle koyacağız. Tatile giderken böyle ufak ufak koyabilirsiniz. Dolaba bir şeyler yerleştirebilirsiniz. Ne yapmak isterseniz hani böyle bak bu büyük. Büyüğü açalım bir de. Büyük boy nasıl görün. Bunlara böyle koyacağız. Ne koymak istiyorsun? Tatile giderken ayakkabını koy. En azından diğer kıyafetlerini şey yapmaz. Kirletmez gibi. Misal verdim.
Mayoları falan da koyabilirsin, ıslak olanları.
Islaklarını koyabilirsin. Çok amaçlı. Bu neymiş? Aa, hal hal. Açalım mı? Ben böyle hal hallara bayılıyorum ama. Aa, çok güzel. Denizde takacağım bunları. Ciciş ciciş. Diğer siparişlerimiz de gelsin. Hepsini açacağım arkadaşlar. Ve bu siparişler gerçekten uyguna geldi ve hala fiyatlarını düşürüyorum. Hala düşürüyorum. Hani sanki beleş almışım gibi. Bir tane yağlık aldım. Aslında marketlerde satılan ama Temu'dan çok çok uyguna aldığım fıs fıs yağlık. Piknik sepetime koyacağım bunu. Yağlığı koyacağım. Fıs fıs.
Çünkü yazın pikniğe sık sık gidiyoruz. Bu aralar çok gidemiyoruz. Hava çok sıcak. Adana, Mersin tarafları aşırı sıcak olduğu için nedense bu aralar pek gidemiyoruz ama genelde gitme taraftarıyım. Bu ne? Ha, bu futbol. Bunu ancak evde kurup gösterebilirim size. Şu an evde değilim. Şöyle bir futbol görürsünüz.
Futbol kalesi. Ama burası 3 yaş diyor.
3 yaş.
Mustafa 3 yaşında değil.
Mustafa Uğur 2 yaşa girmek üzere ama Mustafa Uğur'u ben futbolcu yapmak <laughs> istediğim için 2 yaşta başlatıyorum. Başka? Bu ne? Heh? Birlikte aldığımız çantalarımızın içinde artık kaybolmayacak bir şarj aleti kılıfı. Asacağız ama asma yerini birazcık anahtarlıklı yapsalarmış daha güzel olurmuş. Neyse, bunu da asarız artık böyle çantamızın yanına şarj aletini buraya koyarız. En azından şarj aletimiz zedelenmez. Beğendin mi?
Beğendim. O da güzelmiş.
Heh. Bak artık topuklu ayakkabı ya da acıtan ayakkabılarımız varsa bunu kenarlarına ekleyeceğiz ve artık canımız yanmayacak. Aldığım siparişler bence şu ana kadar çok güzel. Ben bir sürü taç almıştım ama sadece bu gelmiş.
Evet.
Şöyle yapayım.
Bu kargonu 3'e mi bölmüşler acaba?
Benim kargomu herhalde 3'e bölmüşler çünkü yarısı yok. O sırada Hasan'ın iç sesi yarısı yok derken <laughs> da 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 orada. <laughs> Daha neler aldın acaba? Daha bir kargo daha gelecek. Üstüne bir de seninle birlikte yaptığımız. <laughs>
Evet. Bir de bunun diğer parçası gelecek. 3 kargon daha gelecek.
Çok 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 var yani. Birazcık var yani. Sevgili kocacığım, izlemesen de olur ama. <laughs> İzle izle. Çok uygun aldım. Fiyatlarını görünce sen de iyi ki almışsın diyeceksin. Evet. Bunu birlikte almıştık.
Evet. Rengi çok güzelmiş.
Rengi, modeli. Hani en azından böyle küçücük, bir de çok da yer kaplamaz. Pikniğe giderken kat sıcak suyunu, ikili set.
Evet.
Oh mis gibi. Bir de eğer sıcak tutuyorsa tekrardan paylaşırım zaten sizinle. Bence çok çok güzel. Bayıldım yani bugün aldıklarıma. Evet arkadaşlar, bu kadarmış ama bir bu kadar daha gelecek. O zaman tekrardan paylaşırız. 10 gün olmadı herhalde benim bu kargo sürecim. 10-12 gün arası olmuştur maksimum. Gerçekten güzel bir deneyimdi benim için. Çok memnun kaldım. Şu an anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki siparişimde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın arkadaşlar.